Star Wars evreninde yıllardır beklenen, hayranların hem forumlarda hem de sosyal medyada sürekli tartıştığı o sismik değişim nihayet gerçekleşti ve 14 yılın ardından Kathleen Kennedy Lucasfilm başkanlığını resmen bırakıyor. Fakat bu basit bir CEO istifası değil. Bu Hollywood'un en büyük markalarından birinin yönetim şemasının kökten değiştiği bir operasyon. Disney, Kennedy'nin ayrılığıyla birlikte Lucasfilm'i tek bir kişiye emanet etmekten vazgeçerek Pixar modelinde olduğu gibi yaratıcı ve ticari olarak ikiye ayrılıyor. İşin kreatif liderliği, yani hikayenin kalbi George Lucas'ın bizzat eğittiği manevi oğlu, hepimizin o meşhur kovboy şapkasıyla tanıdığı Dave Filoni'ye emanet edildi. Filoni artık hem başkan hem de baş kreatif sorumlu. Operasyon, bütçe ve iş tarafını ise 25 yıllık şirket emektarı Lin Van Brennan yönetecek. Yani artık sanat ve ticaret tek bir kişide toplanmayacak. Peki biz bu noktaya nasıl geldik? Gelin bu videoda hem Kathleen Kennedy dönemini, neden bu kadar tartışıldığını ve başarısız olduğunu, Disney'in neden strateji değiştirmek zorunda kaldığını ve Dave Filoni'nin padavanlıktan ustalığa geçiş sürecini, yani Star Wars'un dününü, bugününü ve geleceğini bir masaya yatıralım. Bunun için hikayenin başına, yani 2012'ye dönmemiz gerekiyor. George Lucas hayatının eseri Star Wars'u 4 milyar dolara Disney'e sattığında anahtarları kime bırakacağı konusunda hiç tereddüt etmemişti. Seçtiği isim Hollywood'un en güvenilir isimlerinden biri olan Kathleen Kennedy'ydi. Kathleen Kennedy Steven Spielberg'ün sağ koluydu ve E.T., Jurassic Park, Geleceğe Dönüş gibi sinema tarihini yazan neredeyse her büyük filmin arkasındaki yapımcı isim de oydu. Hatta o dönem George Lucas eserimi ancak o koruyabilir demişti. Dolayısıyla sürecin başında hem Disney hem de hayranlar için Kathleen Kennedy markayı modern çağa taşıyacak tecrübeli bir kaptandı. Bence kimse günün sonunda bu noktaya geleceğimizi tahmin etmiyordu. Bizler Star Wars hayranı olarak elbette ki son dönemde çıkan çoğu projeye çok öfkeliyiz. Çünkü bunlar çok düşünülmeden çıkarılmış projelerdi. Fakat Kathleen Kennedy konusunda en azından Disney için şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu kadının arkasında olduğu birkaç sinema işi her ne kadar beğenilmemiş olsa da ticari anlamda birer zafer diyebiliriz. Örneğin Force Awakens, yani Güç Uyanıyor filmi Disney'e yaklaşık 2 milyar dolar gibi bir gişe kazandırdı. Bir de bunun Rogue One kısmı var. Rogue One 2016'da çıkan ve Skywalker'ların tam olarak merkezde olmadığı ilk Star Wars filmi. Ki Kathleen Kennedy dönemine baktığımızda bence ortaya çıkan iyi işlerden de biri. Ve bu film aslında Disney'e Skywalker'lar olmadan da gişe yapabileceğini gösteren, hayranları sinemaya çekebileceğini gösteren bir film. Çünkü 1 milyardan fazla gişe yapıyor. E madem bu kadar paralar kazandırdı, neden Kathleen Kennedy dönemi bir başarısızlık hikayesi? Bunun için önce Kathleen Kennedy döneminde çıkan yapımlara bir göz atmak lazım. The Force Awakens, The Last Jedi ve The Rise of the Skywalker filmlerini barındıran üçleme hepimizin kanayan yarası. Bu filmlerin bu kadar başarısız olmasının en büyük sebebi elbette ki nostaljiye kendini dayayıp tutarlı bir hikaye sunamaması. Bunun yanında biz Han Solo'nun geçmişine odaklanan bir solo filmi izledik. 2018'de çıkan bu film Disney'in resmi anlamda ilk zarar ettiği Star Wars filmi. Bir de bunun elbette ki bir live action dizi furyası var. Biz bu süreçte Obi-Wan, Ahsoka, Andor, The Acolyte, Skeleton Crew, The Book of the Boba Fett ve The Mandalorian gibi diziler izledik. Bunlar arasında gerçekten başarılı diyebileceğimiz bence iki tane yapım var. Burada kafalarımızın birleştiğini düşünüyorum. Çünkü Andor ve The Mandalorian, hani belki Mandalorian'ın son sezonunu saymayabiliriz bu süreçte ama kesinlikle live action'da izlediğimiz Star Wars adına en iyi dizilerden ikisi.
Bir de bunun animasyon tarafı var elbette ki, fakat animasyon tarafında Dave Filoni ismini daha çok duyuyoruz. Bunun nedeni tabii ki de Clone Wars, Rebels gibi dizilerin arkasında yer alıyor olması. Bunun dışında 2021'de The Bad Batch filmi çıktı. Clone Wars'un bir nevi devam hikayesi sayılabilir. Kısmen yine 2021'de çıkan ve hala devam eden Star Wars Visions dizisi de anime tarzına biraz daha yakın olmasından kaynaklı çoğu kişiye hitap etmese de, bunlardan biri de benim, yine de az çok hayranlar tarafından sevilen bir yapım. Artı olarak övebileceğimiz diğer bir animasyon yapımı Tales of the Jedi ve Empire yapımları. Bunlar aslında kısa hikayeler derlemesi diyebiliriz. Buna paralel olarak da bölümler zaten oldukça kısa ama benim keyifle takip ettiğim bir seri. Bu yapımların tamamı sadece Star Wars köşesinde olanlar. Bunun yanında Lucasfilm adı altında bir Indiana Jones filmi de izledik ki bu Harrison Ford'un bir nevi vedasıydı. Bu film de gişede zarar etti. Yani bu da Kathleen Kennedy'ye yazılabilecek bir şey. Ama biz bu videoda Star Wars tarafına odaklanıyoruz. O yüzden gelin tüm bu yapımlar eşliğinde Kathleen Kennedy'nin başarısızlığına giden yolun ayak izlerini birazcık takip edelim. Şimdi özellikle burada biraz son üçlemeyi baz alacağım ama bunun içine live action dizileri de katabiliriz aslında bakılırsa. Bu yapımların bu kadar başarısız olmasının en büyük sebebi bence bir planlama yapılmaması. Yani ilk filmi izledikten sonra ikinci filme geçtiğinizde son üçlemede, ki ilk film bence bu üçlemenin tek iyi filmi, en azından oraya bir şey sunuyor fakat bunun devamını getiremiyor ve ikinci filmle birlikte tamamıyla nostaljiye odaklanıyorlar. Nostalji her zaman kitleyi sinemaya çeker, o diziyi izlemenizi sağlar, evet. Fakat bunu biraz tadında yapmak lazım. Hem izleyen kişi bundan zevk alsın, hem o karakteri oynayan, o hikayede yer alan oyuncu bundan keyif alsın. Bir kere mantık hataları ortaya çıkıyor ki son üçlemenin en büyük falsosu kesinlikle mantık hataları. Bir şeylerin planlanmadığı o kadar belli oluyor ki filmleri izlerken. Baktığınızda ilgi çekici karakterleri de var ki bu kadar kötü hikayeye rağmen Kylo Ren karakteri birçok hayran tarafından çok seviliyor. Ama madem senaryo kötü yazıldı, biz bunun için neden Kathleen Kennedy'yi suçluyoruz? Yani sadece hatası bu projeyi onaylamak mıydı? Hayır, bunun arka planı var aslında. Kathleen Kennedy'nin yaptığı en ölümcül hata bana kalırsa bu son üçlemeye bir showrunner atamaması. Showrunner dediğiniz kişi oraya görevlendirdiğiniz tek bir sorumludur. Bazen tabii ki bu dizilerde birden fazla kişi olabiliyor. Bunu daha rahat anlamak için Marvel'daki Kevin Feige gibi düşünebilirsiniz. Kevin Feige Infinity War ve Endgame dönemine kadar yaklaşık 20-22 filmi oradaki karakterlerin hikayelerini ve olay örgüsünü tamamıyla buraya bağlamak için bir showrunner görevi gördü. Star Wars kısmında Kathleen Kennedy ise bunu birazcık bayrak yarışına çeviriyor. Şimdi üçlemenin ilk filminde J.J. Abrams aslında hikayeyi başlatan kişi. Fakat üçlemenin ikinci filmine, yani bölüm 8'e geçtiğimizde Kathleen Kennedy Rian Johnson'a gidip diyor ki bu filmi sen yapacaksın ve istediğini yapabilirsin. İşler aslında tam olarak burada karışıyor. Rian Johnson ikinci filmin yönetmen koltuğuna oturduğunda J.J. Abrams'ın yapmış olduğu tüm gizemleri, yani bu atıyorum Rey'in ailesi olur, Snoke olur, bu tarz üçlemede açılacak ve belki de daha iyi işlenecek hikayeleri önemsiz diyerek çöpe atıyor ve tamamıyla kendini nostaljiye dayayarak aslında kendi hikayesini anlatmaya başlıyor. Ama bu kurgudan kaynaklı J.J. Abrams 3. filmde geri döndüğünde ortada işlenebilecek doğru dürüst bir hikaye kalmamıştı. Tam olarak bu sebepten ortaya organik bir üçleme çıkmıyor. İki yönetmenin bir ego kavgası denilebilir bu filmlere. Para kazanmak için nostaljiye dayanalım ve Tutarsız bir hikaye sunalım, önemli değil denilebilir. Birçok yola çıkıyor aslında baktığınızda ve en büyük hatalardan biri de son üçleme için bu. Evet, son üçleme bir fiyasko ama Solo filminde de fiyaskolar ortaya çıkıyor. Şimdi Kathleen Kennedy Solo filminin çekileceği dönem kendine has tarzı olan yönetmenleri işe alıyor ki bunlar da Phil Lord ve Chris Miller, yani Lego filminin yapımcıları. Bu yönetmenler daha çok böyle doğaçlama seven yönetmenler. Dolayısıyla film çekim süreci de onlar için farklı işliyor diyebiliriz. Zaten kendine has tarz olan yönetmenler diyoruz. Konu burada aslında kapanıyor. Filmin çekimleri sırasında bir anda Phil Lord ve Chris Miller'ın biz kovulduğunu öğreniyoruz ve onlar yerine Ron Howard getiriliyor yönetmen olarak. Ve şirket Ron Howard'dan Chris Miller ve Phil Lord'un çekmiş olduğu sahnelerin %85'ini tekrardan çekmesini istiyor. Ancak ortada böyle bir zaman maalesef ki yok. Dolayısıyla Ron Howard hem yarım kalan işi tamamlamak zorunda hem de çekilen görüntülerin %85'ini tekrardan çekmek zorunda. Zaman kısıtlaması olunca elbette ki bu mümkün olmuyor ve görüntülerin biz bildiğimiz kadarıyla sadece %70'ini tekrardan çekebiliyor. Biz zaten Solo filminin başarısızlığını biliyoruz ki Disney'e de para kaybettiren bir film. Benzer bir kriz aslında Rogue One kısmında da yaşanıyor. Rogue One filminin ilk yönetmeni normalde Gareth Edwards'tı. Gareth Edwards filmi bitiriyor. İlk kurguyu da Disney ve Lucasfilm'e teslim ediyor. Ancak şirket filmden asla memnun değil. Bildiğimiz kadarıyla filmle ilgili şu rapor geçiliyor. Film çok dağınık, tonu tutarlı değil ve hikaye akışında ciddi problemler var. Bu tarz şeyler aslında film sektörüne çok yabancı şeyler değil. Böyle şeyler yaşanabiliyor. İlk kez izlettiğinizde filmi beğenmeyebiliyor izleyici ve vizyona sokmadan önce filmin yeniden çekimleri yapılabiliyor ya da senaryo değişiklikler yapılarak filmin belli bir kısmını tekrardan çekebiliyorlar. Fakat stüdyo burada aslında bir nevi Kathleen Kennedy de diyebiliriz. Çözümü yönetmeni kovmakta buluyorlar. Ki bu noktada oyuna hepimizin de severek takip ettiği Andor dizisinde yaratıcılarından biri olan Tony Gilroy giriyor. Şirket filmi Tony Gilroy'a izletiyor. Tony Gilroy da filmin bir bataklık olduğunu söylüyor ve ciddi yapısal problemlerin de göründüğünü söylüyor. Ardından kendisine geniş çaplı bir yetki veriliyor şirket tarafından. Yani bu ne demek oluyor? Kendisi sadece senaryoyu düzenlemekte kalmıyor. Ayrıca 5 haftalık çok kapsamlı yeniden çekimleri bizzat yönetiyor. Burada sıkıntı olan şey şu. Bu süreçte Gareth Edwards hala yönetmen olarak künyede gözüküyor. Ancak dümende fiilen Tony Gilroy var. Yani bu film her ne kadar Gareth Edwards'ın filmi gibi dursa da film Tony Gilroy'a ait. Rogue One'ın başarısı da aslında bu noktada Tony Gilroy'a yazar. Çünkü Tony Gilroy'un yaptığı değişiklikler filmin ana kalbi diyebiliriz. Ben çok kısa yaptığı değişikliklere de değinmek istiyorum. İlk versiyonda Jyn ve Cassian'ın kuleye ulaşma şekli daha farklıydı. Ayrıca kendisi temayı, yani filmin odağını netleştiriyor. Bu da bildiğimiz gibi herkes ölecek ve bu bir fedakarlık filmi. Kendisi ayrıca benim Rogue One'da çok sevdiğim sahnelerden biri olan giriş sahnesini ekliyor filme. Yani Cassian'ın o muhbiri öldürdüğü sahne. Ve son olarak ilk kurguda Jyn ve Cassian arasındaki ilişki daha romantizme yakınken, ki ben de bunu görmek isterdim azıcık. Ama Tony Gilroy bunu tamamen yol arkadaşlığı, aynı göreve baş koyan iki kişi olarak bir nevi silah arkadaşlığına çeviriyor bu ilişkiyi. Benim burada en üzüldüğüm nokta Gareth Edwards'ın hiçbir şekilde şirkete karşı ya da yapımcılara karşı bir cephe almayışı. Hatta tam tersi verdiği röportajlarda hep Tony Gilroy'u da övüyor. Belki ilginç bir detay olabilir. Filmde çok kısa bir Darth Vader sahnesi var hatırlarsanız. Bu sahne hangi yönetmenin fikri olabilir diye belki böyle biraz kafanıza takılmış olabilir. Ama işin komik tarafı bu iki yönetmenin de fikri değil. Darth Vader'ın koridor sahnesi kurgu sırasında bir editör tarafından ekleniyor ve film bizzat Gareth Edwards tarafından çekiliyor. Yani filmin en ikonik sahnesinin arkasında aslında Gareth Edwards var. Şimdi tabii ki bu tamamıyla tek başına eline alabilecek başka bir video konusu olabilecek bir hikaye. Ama buradaki problem Kathleen Kennedy kısmında şu. Artık yönetmenler sektörde Disney'e ve Star Wars'a karşı, Lucasfilm'e karşı biraz daha korkarak yaklaşıyor. Yani her an kovulabilirler. Şirketin vizyonuna uymazsan değiştirilebilirsin. Yaptığın iş tamamen çöpe atılabilir korkusu salınıyor. Her filmle ilgili yapılan yeniden çekimler haberi de elbette ki kararsız bir yapı oluşturuyor şirketle alakalı. Hazır vizyon ve yapı demişken Kathleen Kennedy'nin bence başarısızlığına en çok yol açan konuya geçmek istiyorum. Şimdi Star Wars dediğimiz zaman, özellikle beyaz perdede Star Wars dediğimiz zaman aslında çok büyük bir eventten, yani olaydan bahsediyoruz. Bir Star Wars filmi geleceği zaman ya da bununla ilgili bir haber duyurulduğu zaman tüm dünya bunu konuşur. Çünkü o Star Wars evrenidir ve bundan kaçamazsınız. Bunun bu kadar heyecan verici bir süreç olmasının en büyük sebebi de sürekli buna maruz kalmıyor oluşumuz. İşte Kathleen Kennedy bu yapıyı yıkarak Star Wars'ı her 6 ayda bir tüketilen bir içeriğe dönüştürüyor. Burada artık araya elbette ki live action dizileri girmiş oluyor. Örneğin baktığınızda Obi-Wan dizisi 2 saatlik bir filme çok güzel uyarlanabilecek, hikayesini daha tutarlı, daha iyi yazabileceğiniz bir yapımken bunu 6 bölümlük bir diziye çeviriyorlar. En çok üzüldüğüm nokta Anakin ve Obi-Wan gibi iki karakteri, iki önemli karakteri geri getiriyorsunuz ama getirmesi gerektiği kadar ses getirmiyor. Bunun nedeni elbette ki dizinin çok ucuz duruyor olması. Acolyte kısmına değinmiyorum bile. Ben bu proje ilk duyurulduğunda çok sevinmiştim ve çok umutlanmıştım. Çünkü daha önce Galaksinin hiç görmediğimiz bir dönemine şahit olacaktık. O kadar kötü ki. Ben bu diziye bu kadar umutlu olduğum için ilk bölümden itibaren tepki videoları çekmiştim. Ve benim ilk bölümdeki halimle son bölümdeki halimi kapaktan bile görebilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte bir de şu problem ortaya çıkıyor. Şirket hayranları bir düşman gibi görmeye başlıyor. Yani hayranlar eleştirdikçe, biz bu yapımı beğenmedik, şu yüzden beğenmedik, bunu görmek istemiyoruz, şunu görmek istiyoruz dedikçe stüdyo birazcık bu hayranları yeniliğe direnen dinozorlar olarak <laughs> gördü. Ki bu kitle de genç kitle de var. Yani elde etmek istedikleri kitleye de hakaret ediyorlar bu noktada. Her ne kadar bir hayran olarak Star Wars'u bir marka olarak görmeseniz de bu bir marka ve marka müşterileriyle kavga ederek hiçbir yere gelemez. Bunu bence çok güzel örneklendirdi son dönemde kendini Star Wars. Hayranlarla kavga ettiğinizde ya da onlara kulak vermediğinizde hiçbir insanın ben istekle o yeni çıkan işi izleyeceğini düşünmüyorum. Zaten Acolyte'da da biraz bu olmuştu. Yani o kadar dinlenmedi ki hayranlar. En sonunda dizi boykot edildi ve ilk sezonundan sonra iptal de edildi. Neyse ki olması gereken oldu diyebiliriz. Bunun bir de oyuncak ve merch kısmı var. Şimdi sen son üçlemeyi çıkarıyorsun. Buradaki karakterleri tam anlamıyla sevdiremiyorsun. Neden? Hikayen çok kötü. Ama senin asıl gelir kapın da burası. Çünkü sen bu karakterleri sevdireceksin ki insanlar gidip onlarla ilgili figürler alsın, kıyafetler alsın, senin çıkardığın bir anahtarlığı alsın. Şimdi ortaya Rey gibi bir karakter atıyorsunuz. Finn gibi bir karakter atıyorsunuz. Kylo Ren yine az çok sevilmişti ama bir Darth Vader etkisi yaratmıyor. Ve bence biraz da onu yaratmaya çalıştılar. Çünkü Disneyland gibi eğlence yerlerinde Darth Vader yerine daha çok Kylo Ren'i görmeye başlamıştık. Ama aynı etkiyi yaratmayınca elbette ki onun ürünleri satmıyor. Ki satış rakamlarını, oradaki bu düşüşü sizler de görüntüleyebilirsiniz. İlla bu kadar rakamsal konuşmaya da gerek yok. Bir figür mağazasına girdiğinizde hala rafta Kylo Ren ya da Rey figürü dururken Darth Vader ve Luke Skywalker figürlerinin tükendiğini görüyoruz. Neden? İnsanlar bu karakterlerle bağ kurabildi. Bunların hikayeleri çok daha iyi anlatıldı. Bence burada şöyle güzel bir örnek var. Yani Darth Vader'ın hikayesi, Luke Skywalker'ın hikayesi evet hala yer yer devam ettirilmeye çalışılsa da bitmiş hikayeler. Yani Darth Vader'ın hikayesi zaten en baştan bitmişti. Biz onun birazcık geçmişine gittik daha sonrasında. Luke'la alakalı devam edilebilecek şeyler var ki spoiler vereceğim, eğer ki bunu duymak istemiyorsanız böyle bir 10 saniye atlayabilirsiniz. Mandalorian'da zaten Luke'u mesela gördük. Bu gibi devam ettirmeler olabilir. İnsanların da en çok heyecanlandığı kısımlar buralar. Ama baktığımızda çoğunun hikayesi bitti. Buna rağmen hala bu karakterlerin figürleri daha çok satıyorsa, senin yeni çıkardığın karakterlerle kimse bağ kuramadıysa işte burada bir problem vardır. Ve bu problemin kökü de Kathleen Kennedy gibi isimlere dayanıyor. Kathleen Kennedy hiç mi iyi bir şey yapmadı? Elbette yaptı. Bir kere Kathleen Kennedy döneminde evet Dave Filoni her ne kadar bu işin arkasında olsa da sonuçta projeyi onaylayan ve aa evet bu çıksın diyen kişi Kathleen Kennedy ve bu süreçte biz Rebels izledik. Clone Wars'un final sezonları çok başarılıydı. Bunun yanında Andor muazzam bir iş. Şimdi ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Bir yönetici olarak bütün işlerinizin mükemmel olması mümkün değil. Yani bir projeye onay verdiğinizde o projeye birini atarsınız ve o kişinin iyi bir şey yapıp yapamayacağını güvenmeniz gerekir. Burada aslında doğru isimleri işe almak belki araya girebilir. Mesela burada yine Marvel'dan örnek verebiliriz. Yani Marvel'ın Infinity War, Endgame sürecine kadar çıkan bütün filmleri mi mükemmel? Değil. Thor filmleri bunun en başında gelir. Yani Thor'un ilk iki filmi rezalet. Üçüncü filmi biraz tartışmalı. Seven var, sevmeyen var. Ya da atıyorum Iron Man üçlemesindeki bütün filmler mi çok iyi? Hayır. Gibi gibi bunu çok fazla örneklendirebiliriz ama kümülatife baktığınızda Endgame sürecine kadar Marvel inanılmaz bir yönetim örneği gösteriyor. Mesela burada yine Star Wars'la bağdaştırabiliriz. Kylo Ren'i sevdirmek istiyorlar. Rey karakterini sevdirmek istiyorlar. Onun figürlerini satmak istiyorlar. Ama bunu düzgün bir şekilde yapamıyorlar. Öbür tarafta Marvel çizgi romanda belki o kadar sevilmeyen karakterleri başrol olarak alıyor. Onları filmler çıkartıyor. Ve şimdi onların figürleri en çok satılan figürler. Her işin mükemmel olmasını beklemek bence adil bir bakış açısı değil. Ama her işin bu kadar kötü olması ve aradan nadir bir şekilde iyi bir şeyin çıkıyor olması, işte burada problem çıkıyor. Kathleen Kennedy döneminin sonuna gelirken bir de şu problemden bahsetmek lazım. Biz bu süreçte, yani 14 yıllık süreçte her zaman şunu duyduk. Şu kişi altında şöyle bir film çıkacak. Şu kişiyle birlikte şu yapımlar çıkacak. Fakat bu yapımlar ne bir daha konuşuldu, ne bir daha gündeme geldi, ne de biz bu projelerin gerçekten hayata geçirildiğini gördük. Bu iptal edilen projelerden kastım örneğin Patty Jenkins'in bir X-Wing'in önünde video çekip babam savaş pilotuydu, bu filmi onun için yapacağım dedikten sonra filmin 2023'te çıkacağını duyurulması ama bir daha bu film hakkında konuşulmaması. Ya da aynı şekilde Kevin Feige'nin bir Star Wars filmi yapılacağı konuşuluyordu. Yazarının tutulduğunu, yani senaristin tutulduğuna dair haberler de çıkmıştı. Ancak bir daha bu projeden haber alamadık. Belli ki iptal edildi. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Game of Thrones'un yazarları D&D'nin, yani o tartışmalı <laughs> yapımcıların da Star Wars bir film yapacağına dair haber çıkmıştı. Fakat ardından Game of Thrones'un finali ve ikilinin Netflix anlaşma yapmasından sonra film rafa kaldırıldı. Yani iyi ki kaldırıldı diyebiliriz bu aşamada. Ama buradaki problem şu. Ortada resmi bir proje olmadan projeler duyuruluyor ve iptal ediliyorlar. Bu da aslında stüdyoya ve Kathleen Kennedy'ye karşı bakışların şekillenmesi demek. Burada bir güvensizlik de ortaya çıkıyor. Tüm bunlar ışığında biz 14 yıllık sürecin sonuna geldik ama Kathleen Kennedy tam anlamıyla Lucasfilm'den kopmuş değil. Kendisi bağımsız yapımcı olarak birkaç projede daha yer alacak. Bunlardan biri bu sene çıkacak olan The Mandalorian and Grogu filmi. Ardından yine kendisini 2027'de çıkacak Shawn Levy'nin yönetmenliğindeki Starfighter filminde de yapımcı olarak göreceğiz. Belki yine bilmediğimiz projelerde onun ismiyle karşılaşabiliriz ama artık dümenin başında Dave Filoni var. Dave Filoni'yi aslında hepimiz tanıyoruz. Özellikle bir Star Wars hayranıysanız zaten Dave Filoni'nin adını eminim ki kendi adınızdan daha çok duymuşsunuzdur. Benim çok sevdiğim Clone Wars ve Rebels gibi animasyonların arkasındaki kişi. Daha önemlisi George Lucas'ın bizzat eğittiği manevi oğlu. Yani George Lucas Dave Filoni'yi yanına alarak gel bakalım güç nedir, Jedi nedir sana anlatayım. Bu evrenin lore'u ne, gel sana ansiklopedi şekilde öğreteyim dediği kişi. Böyle bir ismin başa geçmiş olması herkeste bir zafer hissiyatı uyandırdı. Ama gelin bu sarhoşluğu bir kenara bırakalım ve Dave Filoni'nin artılarıyla eksilerini konuşalım. Öncelikle Dave Filoni Clone Wars animasyon dizisiyle birlikte prequel üçlemesinin zayıf noktalarını güçlendiren ve bence bu üçlemeyi bize daha çok sevdiren isim. Ayrıca The Mandalorian dizisiyle birlikte hem eski hayranları hem de yeni hayranları tek bir noktada birleştirdi. Ve Dave Filoni'nin Star Wars alanında koyduğu işlere baktığımızda ya bu acaba oyuncak satar mı değil de biz burada ne anlatabiliriz, güce dair ne verebiliriz, evreni daha nasıl genişletebiliriz bakış açısıyla baktığını görüyoruz. Bu hissiyatı almak bir hayran olarak elbette ki çok keyifli. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Şimdi Dave Filoni ile ilgili bence en büyük problem birazcık yaptığı işlerde ev ödevi hissiyatı vermesi. Yani Ahsoka işine baktığınızda kesinlikle Clone Wars'ı ve Rebels'ı izlemeniz gerekiyor. Evet, hayranlar olarak biz bu lore bilgisine sahibiz ya da bu yapımları izliyoruz ama genel izleyiciye ulaşmak birçok şirketin önceliğidir. Eğer bu alışkanlığı özellikle beyaz perdeye taşırsa Star Wars genel izleyiciyi dışlayan, sadece hardcore hayranların anlayabileceği daha içine kapalı ve giriş bariyeri yüksek bir kulübe dönüşecek. Ve tabii ki Dave Filoni'nin en çok eleştirildiği noktalardan biri sürekli aynı karakterleri kullanıyor olması. Yani kendi favorileri var. Ahsoka da bunlardan biri örneğin. Ya da Rex'i, Bo-Katan karakterlerini çok seviyor ve bu karakterleri sürekli kullanıyor.
Ama Star Wars evreni hem Skywalker'lardan hem de bu karakterlerden çok daha geniş bir evren. Çok fazla dönemi var. Çok fazla şey anlatabilirsiniz. Bence Star Wars'un en güzel yanı da şu. Evet, belirli karakterler var. Anlatılmayı beklenen karakterler var. Ama artı olarak o kadar geniş ki evren. Siz kendi kafanızda bu evrene çok iyi bir şekilde yerleşecek yeni karakterler de ortaya çıkarabilirsiniz. Sürekli aynı karakterleri kullandığınızda seyirci kendini küçük bir kasabada gibi hissediyor. Yani herkes birbirini tanıyor. Yeni hiçbir şey yok. Aynı kişiler etrafında sürekli bir hikaye dönüyor gibi. Evet, Dave Filoni çok iyi bir hikaye anlatıcısı olabilir. Anlattığı hikayeleri çok güzel anlatıyor olabilir. Fakat kreatif yönetici olarak başa geçtiğinde hiçbir şirket Dave Filoni'ye gidip de sen bu zamana kadar güzel işler yaptın, biz seni salıyoruz, kendi başına takıl demeyecek. Hele ki Disney gibi bir şirket. Bir de bunun arka planı var. Yani sadece şirketten de bahsetmiyoruz. Bunun hissedarları var. Daha kurumsal bakmak zorunda kalacak Dave Filoni ister istemez. En kötüsü stüdyonun gişe baskısı olacaktır. The Mandalorian ve Starfighter filmleri burada aslında kritik rol de oynuyor. Yani Star Wars'un 2019'dan beri, yani yaklaşık 7 yıl sonra beyaz ekrana gelmesiyle birlikte hayranlar tarafından nasıl bir tepki alacağı, gişede ne gibi bir başarı ya da başarısızlık elde edeceği Dave Filoni'nin de bence kaderini etkileyecek bir şey olacaktır. Bir de animasyon yapmakla live action işi yapmak arasında bence dağlar kadar fark var. İkisi de farklı sektörler neredeyse diyebiliriz. Dave Filoni biraz daha animasyon kısmına hakim biri. Orada da çok güzel işler yaptı. Mandalorian'la Ahsoka ile biraz live action işine girişmiş oldu. Mandalorian'ın bence iki sezonu çok başarılıydı. Üçüncü sezonda birazcık böyle yalpalamalar oldu. O da film gelecek diye muhtemelen. Ahsoka ise zaten başlı başına tartışma konusu. Hayranları resmen ikiye böldü. Yani seven çok seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor. Ahsoka'nın da ikinci sezonu gelecek. Ya bakalım, Star Wars için bence bize heyecan verici bir dönem bekliyor. Biz de Dave Filoni'nin neler yaptığını göreceğiz. Bu sıra işte Star Wars'a nasıl bir ivme kazandığını göreceğiz. Benim burada en merak ettiğim şey, acaba Dave Filoni kendi kalıplarından çıkabilecek mi? Yani sadece sevdiği karakterleri işlemek yerine yeni karakterlere odaklanabilecek mi? Nasıl dönemler göreceğiz Star Wars'ta? İşte bu konuda gerçekten çok heyecanlıyım. Her ne olursa olsun ben Dave Filoni'ye güveniyorum, umutluyum. Bir de her şeye geçtim, Ahsoka benim favori karakterim. Yani Ahsoka ile ilgili bir şeyler yapmaya devam <laughs> ettiği sürece onunla iyi anlaşabileceğimizi <laughs> düşünüyorum. Bu da biraz işin şakası olsun. Sizler Dave Filoni'nin Star Wars'un kreatif başkanı olması hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani sadece Star Wars'un da değil aslında, burada Lucasfilm demek lazım. Lucasfilm'in içerisinde sadece Star Wars da yok. Olayı irdelediğinizde o kadar fazla şey çıkıyor ki muhtemelen bu videodan sonra bile konuşabileceğimiz çok şey var. Ama benim şimdilik önceliğim Mandalorian ve Grogu filmi. Film çıktığında elbette ki burada oturup konuşacağız filmi. Dolayısıyla eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer izlemediyseniz kanalda daha önce The Mandalorian ve Grogu hakkında konuştuk fragmanı geldiğinde. O videoyu ben açıklama kısmına bırakıyorum. Dilerseniz o videoya da bakabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.